Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte su parkı yapıyoruz. Öncelikle böyle bir şey oluşturmanız gerekiyor. Tabii ben, biz bu kadar uzunlukta yaptık. Siz ne kadar uzunlukta yapabilir, siz daha uzun yapabilirsiniz su parkını. Arkamda bulunan kardan adam evin yapım aşamasını eğer nasıl yapıldığını merak ediyorsanız yorumlara yazın. Biz de o videoyu çekelim. Şimdi burayı pembe blokla kaplıyorum. Kaplayıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, pembe blokları da kapladım. Şimdi merdiven aşamasına geçiyoruz. Merdiven aşaması böyle arkadaşlar. Mavi blokla yaptım. Diğer iki tarafı da yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, burayı tamamladım. Şimdi buraya suyun kayacağı yerlerde bloklar koyuyoruz. Böyle yine merdiven aşaması gibi. Burası da. Hemen yapıp geliyorum. Evet, burayı da tamamladım arkadaşlar. Şimdi havuz kısmını yapalım. Burayı da mavi bloklarla yapıyorum. Biraz havuzumuz geniş olsun. Arkadaşlar bu taraf havuz kısmı kolay bayağı. Şimdi suları koyuyoruz. Suları da koyduk arkadaşlar. Şimdi havuz kısmını dolduralım. Havuz kısmını doldurup hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, bitirdim. Şimdi size sürpriz olarak bir şey yapacağım.
Evet arkadaşlar, şimdi sürpriz olarak bunun içine ev yapıyoruz. Ev yapmaya o zaman başlayalım. Kuvars bloğunu aldım. Yerleri, bu bloğun ismini hatırlayamadım arkadaşlar. Yerleri yapıyoruz. Arkadaşlar siz de su parkı yaptığınız zaman ev, bu, bunun içine ev yapabilirsiniz bizim gibi. Su biraz dam-, damlıyor ama olsun. Şimdi yatağımızı koyacağız. Parkeleri tamamladık. Yatağın etrafına kitaplık koyacağım. Gece görüşümüz bitti. Hemen gece görüşü içelim. Kitaplıkları böyle yaptım yatağı. Şimdi ocak koyacağız. Yemek pişirmek için. Ve eşya yapma masası. Halı, halı yerleştirelim. Ve oturma yeri. Tablo koyalım. Bu tablo güzel durdu.
Bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Eğer böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız otuz like gelirse böyle videonun devamı gelecek. Bu arada arkadaşlar buradaki kardan adam evi nasıl yapıldığını merak ediyorsanız aşağıdaki yorumlara yazın. Bu videoyu, o videoyu da çekelim. Hoşçakalın. Bay bay.